Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Ünlü şarkıcı Serkan Kaya'nın babası Şakir Kaya ne yazık ki hayatını kaybetti. Kaya kahreden haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Serkan Kaya vefat haberiyle sarsıldı. Ünlü şarkıcı acı haberi sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Kaya şu mesajı yazdı. Sevgimiz de acımız da sonsuz. Canım babam, seni çok sevdim, hep seveceğim. İdolüm, ağam, paşam. Rabbim cennetiyle mükafatlandırsın mesajını paylaştı. Şakir Kaya'nın naaşı Sivas Ay Yıldız Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Sivas Yukarı Tekke Mezarlığı'na defnedilecek. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Serkan Kaya'nın babası Sayın Şakir Kaya'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.